Bugün burada mecliste bütçe görüşmelerinin maratonu sürerken iktidarın hizmet adı altında yürüttüğü ayrımcı siyasi uygulamaların en görünür, en çarpıcı örneklerinden birini paylaşmak istiyorum. Bu örnek Şırnak'ta merkez ve ilçelerdeki yapılmayan, yapılmak istenmeyen köy yolları meselesidir. Aslında Şırnak'ın köy yollarının yapılma ya da yapılmama biçimi bu ülkenin yönetim anlayışının da bir aynasıdır. Bugün İdil'in Yarbaşı, Hespest, Dirsekli, Hırabe Şeref 3 köyünün ortak köy yol grubunda yaşananlar tam da bunun örnek göstergesinden biri. Köylere hizmet götürme arasında ayrımcılık yaratılan bu hizmet etme biçimi aynı zamanda bir siyasi baskı aracına dönüşme politikasıdır. Bizim itirazımız tam da bu yaratılan anlayışadır. Çünkü yol, köprü, okul, su, sağlık, hastane bunlar birer lütuf değil, aslında halkın emeğiyle, vergisiyle, bu devletin halka götürmek zorunda olduğu hizmetle hak etmiş olduğu şeylerin en temel hizmetlerinden biridir. Şırnak'ta bugün köy yollarına bakınca devletin demokrasi anlayışını görüyoruz. Kimliğiyle, tercihiyle, inancıyla farklı olanlara kapanan, sadakat gösterilen yol düzenini görüyoruz. Ama biz diyoruz ki bu topraklarda kimsenin yolu, kimsenin hakkı diğerinden eksik olamaz. Bakın 5 yıldır 9.7 yaklaşık 10 kilometrelik tamamlanamayan bir Yarbaşı köy yolu bunun en somut örneği. Şırnak İl Genel Meclisi tarafından en son 2020 yılında yapımı kararlaştırılan ancak 5 yıldır sadece stabilize çalışmasıyla yetinilen bu geçen zaman içerisinde yol bozulmasına, çamur, çukur içerisinde kullanılamaz hale gelmiş olmasına rağmen tek bir ek iyileştirme faaliyeti yapılmamıştır. Hespest ve Şeref, Yarbaşı Dirsekli köyünde yaşanan vatandaşlar bu konuda sesini duyurmak için birçok yol denedi. İlgililere sesini duyurmak için CİMER'e başvurulardan tutun imza kampanyalarına, ilgili partilerle görüşmekten tutun işi muhatabı olan İl Genel Meclisi'ne iletmesine kadar, ancak aradan bu 5 yıl geçmesine rağmen o köy yoluyla ilgili hiçbir somut gelişme gerçekleşmedi. Ancak bu süreçte sadece 2024 seçimlerinden sonra değil, öncesinde ve şu ana kadar Şırnak İl Özel İdaresi'nin çalışmalarını denetlemekle, kararlaştırmakla yükümlü İl Genel Meclisi bu konuyu defalarca gündemine taşıdı. İlçelerden İl Genel Meclisi'ne sunulan önergelerle ilgili köy yolu yatırım programında belli bir düzeyde yansıtılırken ancak İdil ilçesine ait tek bir önerge bile yatırım programına dahil edilmeyip önergelere cevapsız bırakması bile sadece dikkat çeken bir uygulama değil, tırnak içerisinde idarenin temsili olan valiliğin buna dönük yaklaşımının bir yansıması. Bu durum ne bir teknik eksiklik ne bir bütçe yetersizliğiyle açıklanabilir. Ortada açık bir siyasi tercih var. İl Genel Meclisi'nin bugüne kadar yöneltmiş olduğu önergeler, Kendi toplantılarında almış olduğu kararlara rağmen resmi makamlar bu konuda hiçbir adım atmadığı gibi hiçbir yanıt da vermemiştir. Bizlerin İl Genel Meclisi'nin ısrarlı taleplerinin valilik tarafından dikkate alınıp bütçede yerine getirmemesine ilişkin vermiş olduğumuz önergelerimiz var. 6 Haziran 2025'te Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na yönelttiğimiz soru önergeleri, daha sonra da tekrarladığımız bu soru önergesi vermiş olduğu cevap ilgili köy yol yapımının Karayolları Genel Müdürlüğü sorumluluğunda olmadı. Peki Şırnak Valiliği'nin, İl Özel İdaresi'nin bütçesinin nereye yol yapıp yapmayacağının denetimi de mi bakanlığın gözetiminde değil? Burada bir teknik cevap verme biçimi değil, aslında bu devletin ben bu köyle ilgilenmiyorumun vermiş olduğu bir cevabıdır. Daha sonra İçişleri Bakanlığı yönelttiğimiz sorularda da hakeza ya hiç cevap vermeme ya da teknik şekillerde gerçek geçiştirilen bir durum söz konusu. Bu konuda köy halkının, orada gidip gelen, o yolu kullanan herkesin şikayetleri ve mağduriyetleri var. Bu konuda İl Genel Meclisimiz yakın zamanda Şırnak valisiyle bir görüşme gerçekleştirdi ve valilik bu görüşme içerisinde İl Genel Meclislerimize hitaben jilet gibi yol, ne istiyorsunuz cevabını verdi. Bakın, jilet gibi yol dediği yol bu. 5 yıl önce stabilize edilen bu 5 yıllık süreçlerde kısmi dokunuşlar dahil çukurlarla, yamuklarla, yağmurda, çamurda, yazında içerisindeki tozdan, topraktan geçilemeyen bir yola jilet gibi yol diye adeta aklımızla alay eden, var olan durumu çarpıtmaya çalışan bir valilik yaklaşımı var karşımızda. Biz o yoldan geçtik, defalarca geçtik. Sayın Vali, siz o yolu kullandınız mı? O yolu ne zaman kullandınız? O yolu kullanan halkın sesini, talebini, dilekçelerini, imza kampanyalarını, il geneli vermiş olduğu önergeleri, bizim bakanlık aracılığıyla size sorduğumuz soruları, yönelttiğimiz kısımları cevap vermeyerek, geçiştirerek, aklımızla alay ederek, jilet gibi yol diyerek kendi sorumluluğunuzu, hizmet anlayışını, siyasi politik tercihlerinizin üstünü kapatamayacaksınız. Demokrasinin, hukukun işlemiş olduğu bir yer olsaydı orası, eşit hizmet, demokrasi, herkese eşit yaklaşım olsaydı bu sözü kuramayacaktınız. Bu yol 5 yıldır bu halde olmayacaktı. Buradan söylüyoruz, tekrar ifade ediyoruz ki burada yolun yapılmamasının, neden geciktirildiğinin, bu kadar yıldır adım atılmamasının hesabını, izahatı yapması gereken yer Şırnak Valiliği ve İdil Kaymakamlığı'dır. Çünkü bütçe ayrılmış mı? Evet. İl genelin yol yapım projelerine, programlarına onaylanmış mı bu yol? Defalarca evet. İl Genel Meclisi'nin bu konuda kararı var mı? Var. İlgili bütçe, program, karar olmasına rağmen bu yolun 5 yıldır neden bekletildiği, ihmal, gecikme, mesele neyse bunun izahatı yapması gereken bizzat valiliğin kendisidir. Eğer mesele bizim ifade ettiğimiz gibi siyasi, politik, Oy alımına göre yapılan bir hizmet yaklaşım biçimi değilse bu konuda sorumluluktan kaçmayan, siyasi ayrımcılık ortaya koyabilecek, kamu hizmetinin dağıtımından eşit yurttaşlık ilkesine kadar parti sadakatini aşan eşit hizmet olup olmadığının hesabını, izahatını bizzat valilik ve kaymakamlık yetkilileri yapmalıdır. Sadece Yarbaşı Dirsekli Hespis Harabe Şeref Köyü meselesi değil. Bugün Kasım ayındayız, 11 aylık bir süre geçti ve bu 11 ay içerisinde, 2025 yılının 11 ayı içerisinde Şırnak'taki yatırım programında kırsal altyapı hedefleri belirlenmiş. Buna göre 101 kilometre asfalt yol, 52 bin metrekare parke taşı döşemesi, 76 kilometre yayla yolu düzenlemesi. Ancak uygulamada bu hedeflerin sadece %70'i hayata geçirilmiştir. Bu hayata geçirilen her bir hizmet, yapılan yol, asfalt ya da parke taşı döşemesinin hepsi bizim DEM Parti İl Genel Meclisimizin ısrarlı takibi, halkın doğrudan talebi sayesinde de ancak mümkün olabilmiştir. Devletin yatırım anlayışı halkın baskısına değil, adalet ilkesine, eşitliğe ve gerçekten insani, onurlu bir yaşama ilkesine dayanmalıdır. Bizim talebimiz nettir. Köylerde Harabe Şeref, Hespis köyü başta olmak üzere hiçbir köyde siyasi tercihler hizmetin ölçüsü yapılamaz. Bugün beni dinleyen İdilli hemşerilerim çok net bilecek ki Şırnak'ın belli ilçelerinde, belli köylerde bazı köy yolları iki kere, üç kere asfalt, parke taşı, farklı şekillerde 3-4 kere hizmet götürülürken gereksiz yere ancak ihtiyacı olan, hizmet talebi bekleyen hiçbir köyde tek bir asfalt taşının, tek bir parke taşının, asfaltın dökülmemiş olmasının açıklamasını bence İdil halkı da, orada yaşayan herkes de çok net biliyor. Bizler köylerin siyasi tercihlerine göre hizmet ölçüsü yapılmamasını, yol, su, sağlık, eğitim gibi temel haklar, insani ölçüler, herkesin insan olmasından kaynaklı devletin bir numaralı sorumluluğu ve yükümlülüğü altında olan hiçbir hakkın ve hizmetin partiye oy vermenin ödülü ya da cezası olarak değerlendirilemez. Hespis köyü yapılmadıkça vali, kaymakam istediği kadar devlet tarafsız, adaletli, eşitlik diye söz kursun, hepsi boş. Yapması gereken icra ve köy yolun içerisinde olduğu durum belli. Buradan tekrar ifade ediyorum ki bahsi geçen köy yolu başta olmak üzere yapılmayan siyasi tercihler nedeniyle hizmette eşitliğe mahrum bırakılan köy yolları, eğitim, sağlık, tüm hizmetler ivedilikle yerine getirilmeli. 5 yıllık geciktirilmenin izahatı da halka yapılmalıdır diyorum.